Merhaba arkadaşlar, pekiştirme testi iki ile birlikteyiz. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki Bohr atom modeline göre demiş, yargılarından hangileri doğrudur demiş bize. Elektronlar ile çekirdek arasında bir elektrostatik kuvvet vardır. Doğrudur burada. Şimdi elektronlar çekirdek çevresinde dolanırken enerji kaybeder ve çekirdeğe düşer. Hayır, bunu kim söylemiştir? Rutherford da bulunmuştur. Olmaz, yani yanlıştır. Bohr atom modelinde buradaki elektrostatik kuvvet e, nedir? Merkezci kuvvete eşittir demiştir. Peki elektronlar çekirdek çevresinde açısal momentumun belli değerlerinde dolanırlar. Zaten burada söylenmiştir. Bu arada n çarpı h bölü iki pi ile buluyoruz. N yörünge numarası, h Planck sabitidir. Yani cevabımız ne gelecek? D seçeneği bir ve üç olarak gelecektir. Şimdi Bohr atom modeline göre ikinci yörüngedeki elektronun açısal momentumu nedir? Biz açısal momentumunu n çarpı h bölü iki pi'den buluyoruz. Yani ikinci yörüngede olduğu için iki olarak adlandıracağım. H bölü iki pi olarak gelecek. İkiler gittiği zaman ne geliyor? H bölü pi olarak gelecektir. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. Şimdi Bohr atom modeli yukarıda verilen elementlerden hangileriyle açıklanabilir? Ee, şimdi burada ne vardı? Tek elektronla ele, e, atomları, elementleri yani açıklamıştır. Zaten hidrojen tek elektronla e, bunu açıklamıştır zaten. Peki e, helyumun e, nedir? Atom numarası ikidir. Bir kaybetmiştir ve artı olarak bu artı bir kaybettiğini gösteriyor arkadaşlar ve e, bir elektronun kaldığını gösteriyor. Ve lityuma baktığımız zaman e, lityumun zaten atom numarası üçtür ve buradaki artı iki yani iki artı demek elektron iki kaybetmiştir ve artı bir elektron olarak gelmiştir. Yani bunu da açıklayabilmektedir. Cevabımız ne gelecektir? E seçeneği bir, iki ve üç olarak gelecektir. Şimdi e, Bohr atom modeline göre hidrojen atomunda bir elektron ikinci enerji düzeyinden üçüncü enerji düzeyine, yani enerji düzeyi arttığı zaman e, bu atomun demiş özelliklerinden hangileri artar demiş. Yarıçapı. Biz yarıçapını nasıl buluyoruz? sıfır nokta elli üç e, n kare bölü z'den buluyoruz. Yani yörünge numarası bakın artıyor. O zaman yarıçap da artacaktır. Yani doğrudur. Şimdi elektronun toplam enerjisini biz nasıl buluyoruz? Toplam enerjisini eksi R, Rydberg sabiti, Z kare atom numarasının karesi bölü n kare şeklinde. Yani burada n arttığı için e, ne olacaktır? E, eksi olduğundan dolayı bu da artacaktır ve e, bizim toplam enerjimiz e, nedir E olarak? Toplam enerjimiz potansiyel enerji artı kinetik enerjidir. Üst enerji seviyesine çıktığında hız azalır. Yani kinetik enerjisinin azalması gerekiyor o zaman. Yani enerjimiz artıyordu. Enerjinin artması için potansiyel enerjinin de artması gerekiyor. Yani üç de artacaktır arkadaşlar. Cevabımız nedir? E seçeneği bir, iki, üç olarak gelecektir. Şimdi hidrojen atomlarının spektrumunda görülen Lyman-Balmer serilerine ait çizgilerden bazılarının oluşumu şekildeki gibidir demiş. Buna göre e, Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma, e, Balmer e, alfa, Balmer beta çizgilerinin hangisinin saldığı ışık çıplak gözle görünür? Yani görünür bölgede olması gerekiyor. Fakat burada görünür bölgede olan nedir? N eşittir iki olması gerekiyor. Yani Balmer serisine ait olması gerekiyor. E, Balmer alfa ya da Balmer beta olacak. Peki Balmer alfa'da e, enerji farkına bakıyorum. on iki nokta on eksi on nokta yirmi, yani bir nokta doksanlık bir enerjim vardır. Peki e, Balmer beta'da ne kadardır? on iki nokta yetmiş beş eksi on nokta yirmi, yani iki nokta elli beş elektrovoltluk bir enerji vardır. Fakat burada kırmızı ışın enerjisi iki, mavi ışın enerjisi dört demiş. Yani bunların ikisinin arasında bir değer olması gerekiyor. iki ile dört arasında bir değer. O da sadece nerede vardır? E, Balmer beta'da. Yani cevabımız nedir? E seçeneği olarak gelecektir. Şimdi Bohr atom modeline göre elektrona ait niceliklerden hangileri kesiktir? Enerji zaten toplam enerjimiz kesin, kesiklidir. Yani kuantumlu belli değerler alır anlamındadır kesik demez. Enerji o zaman eksi R e, Z kare bölü N kareden bulduğumuz için buradaki N'den dolayı ne olacaktır arkadaşlar? Kesiklidir. E, bu doğrudur. Yani yarıçap da aynı şekilde zaten sıfır nokta elli üç e, N kare bölü Z'den buluyoruz. Bu şekildedir. Ya da açısal momentumu da zaten N H bölü iki P'den buluyorduk zaten. Burada açısal momentum da belli değerler alır. Yani burada üçü de kesiktir arkadaşlar. Şimdi bir atomun enerji seviyeleri şekildeki gibidir demiş. E, yapılan K ışımasının enerjisi E K, L ışımasının enerjisi E L'dir demiş. Şimdi K ışımasında iki E'lik bir enerji varken, yani E K değerimiz bizim iki E, aradaki farka bakıyoruz. Peki L'deki ışımanın nedir? beşten bire düşmüş bakın baktığımız zaman aradaki fark nedir? beşten bire dört E'dir. Bize bunun oranını soruyor. O da ne olacaktır? bir bölü iki olarak gelecektir. Cevabımız C seçeneğidir. Şimdi sekizinci soruda ise e, burada demiş ki bir atomun yaptığı ışımalar şeklindeki gibidir. K L M ışımalarının dalga boyları e, bu şekildeymiş. Lambda K, lambda L ve lambda M'ymiş. E, buradaki dalga boylarının arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye sormuş. Şimdi enerjilerine bakacağım ben. K'nin enerjisine baktığım zaman dörtten ikiye düşmüş. iki E olarak gelecek. L'nin enerjisine bakacağım. dörtten sıfıra gitmiş zaten. Direkt dört E olarak gelecek. Şimdi M'nin enerjisine baktığım zaman beşten ikiye inmiş. Yani üç E olarak gelecek. Şimdi enerji dediğimiz bizim değer H C bölü e, lambdadır. Yani dalga boyu ile enerji ters orantılıdır. Dalga boyu küçükse ener-, e, enerjisi fazladır. Yani enerjilerine baktığım zaman en büyük enerji L'de, o zaman en küçük dalga boyuna sahip olacak. O zaman burada e, K'nin en büyük olur. Sonra M'ninki, sonra da L'ninki gelecektir. E, bu da cevabımız nedir? K, M, L, B seçeneği doğru öncüldür. Şimdi Bohr atom modeline göre hidrojen atomu ikinci yörüngede dolanan elektronun açısal momentumu L'dir. Şimdi L'yi biz nasıl buluyoruz? N çarpı H bölü iki pi'den buluyoruz. Şimdi L bir değerimiz nedir o zaman? İkinci yörüngede olduğu için iki çarpı H bölü iki pi'dir. Peki L iki değerimiz neymiş? Ee, üçüncü yörüngede dolananın açısal momentumu L ikiymiş. Yani üç çarpı H bölü iki pi olarak gelecek. Taraf tarafa oranladığım zaman H'lar gidiyor, iki pi'ler gidiyor. Cevabımız ne gelir? iki bölü üç gelir. Yani E seçeneği doğru öncüldür.
Evet arkadaşlar, onuncu soruda ise bir hidrojen atomu üçüncü uyarılma düzeyinden temel hale dönünceye kadar üç farklı dalga boyunda ışıma yapabiliyormuş. Buna göre üçüncü uyarılma seviyesinden temel hale aşağıdaki ışımalardan hangisini yaparak gelebilir? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şu şekilde enerji seviyelerini yazdığımda şimdi N eşittir bir, e, burası temel hal zaten. N eşittir iki birinci uyarılma seviyesi, N eşittir üç ikinci uyarılma seviyesi, N eşittir dört üçüncü uyarılma seviyesi. Şimdi burada e, ne yapıyormuş? Üçüncü uyarılma seviyesinden temel hale inerken e, hangilerini yaparak gelebilir diyor. Şimdi burada şu şekilde gelecek. üç farklı ışıma yaptığı için ne olacaktır? Şöyle gelecektir. Bu Lyman alfa, e, bu nedir? Balmer alfa, bu nedir? Paschen alfa olarak gelecek. Yani bu üçünü yapmaktadır. Cevabımız o zaman D seçeneğidir. Şimdi hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir demiş. Buna göre K L M ışımalarının hangilerinin hangi seriye aittir demiş. Şimdi temel hale inerken nedir? Lyman serisi, yani M Lyman olarak gelecek. Ee, peki e, ikinci enerji seviyesine N eşittir ikiye geldiği zaman nedir? Ee, Balmer serisidir arkadaşlar. Yani K ve L ikisi de Balmer serisine gelmiştir. Balmer, Balmer ve Lyman hangi seçenekte vardır? C seçeneğinde var. Cevabımız C olarak gelecektir. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.